Peki Sayın Başkan, epey oldu. Sadece iki konu konuştuk.
Evet.
Ee, biraz daha hızlanalım. Ekonomik tabloya gelelim. Şu anda e, dünyayı da ülkemizi de daha özel indirelim. Kastamonu'daki vatandaşlarımızı da e, yaralayan, etkileyen ekonomik bir buhranın içerisindeyiz. Yani e, fiyat artışları vesaire. E, Adalet ve Kalkınma Partisi olarak e, ekonominin düzelmesi için, yani o eski günlere dönebilmek için bir program, bir proje, bir çalışma var mı? Nasıl olacak olacaksa? Ya da e, şöyle mi diyeceksiniz? Maalesef dünyada kriz var. Şu anda bizim de yapabileceğimiz bir şey yok. Müca- mücadele mi edeceğiz diyeceksiniz.
Evet, e, şimdi iki buçuk yıla yakın yine yani pandeminin şeyleri devam ediyor, etkileri biliyorsunuz.
Evet.
Dünyadaki tedarik zincirinin koptuğu, birçok ülkenin bundan derin bir şekilde etkilendiği bir süreç yaşadık. Tabii bunun sonrasında tüm dünyayı etkileyen bir ekonomik olarak da sıkıntılar ortaya çıktı. Ülkemizde etkileniyor mu? Etkileniyor. Ama bizim bu kriz, yani bu dönemde yaşanan kriz, daha önceki Türkiye'nin yaşadığı krizler gibi değil. Bunu da ifade etmek istiyorum. Daha önceki krizlere baktığınızda AK Parti dönemi öncesinde yaşanan ekonomik olarak çalkantıların olduğu dönemlerdeki krizler sadece Türkiye içinde yaşanan, Türkiye'nin yaşamış olduğu fakat diğer dünya ülkelerinin yaşamadığı Türkiye'ye ait krizlerdi.
Evet.
O günkü siyasi oluşumdan, o günkü ekonomik yapı içerisindeki belirsizliklerden, koalisyon hükümetlerinin e, farklı düşüncelerinden kaynaklanan, güçlü bir siyasi iradenin olmayışından kaynaklanan biz o e, karanlık dönemleri o dönemlerde yaşadık. Bugünkü ekonomik durumla o günkü ekonomik durum arasındaki fark, bu dönem yaşanan tüm dünyada yaşanan bir ekonomik durum var ve bu ekonomik durumu da yine bizi diğer ülkelerden ayıran bir durum daha var. Biz hem dünyanın yaşamış olduğu ekonomik etkilerden etkileniyoruz. Bir taraftan da hem Türkiye'yi içeriden ve dışarıdan ekonomimizi etkilemeye çalışan şer güçleriyle mücadele ediyoruz. Yani bunun bir Almanya sadece dünyadaki ekonomik krizden etkileniyor. Onu dışarıdan veya içeriden ekonomik olarak manipüle etmeye çalışan, siyasi istikrarsızlığa sokmaya çalışan bir dışarıda veya içeride bir güç yok. Bir İspanya'da yok. Bir başka ülkede yok. Ama bizde
Türkiye'de diyorsunuz ki Türkiye'de krizin büyümesini isteyen ve bunu sağlamaya çalışan bir güç daha var.
evet,
İçeride bir güç daha var.
özellikle Biden'ın Ve <clears throat> Biden iş başına gelmesiyle biliyorsunuz dostları var Türkiye'de. C H P ile birlikte e, AK Parti'yi alaşağı edemediler. Bu milletimiz de izin vermedi. Yüce Rabbim de izin vermedi. Sayın Cumhurbaşkanımızın dik duruşuyla bunların kurduğu bütün oyunları bertaraf ettik bugüne kadar. Yani bunları her defasında anlatıyoruz. İşte on beş Temmuzlar, on yedi yirmi beşler, Gezi Parkı olayları, e-muhtıralar, parti kapatma, birçok şeyi denediler. Hiçbirisinde başarılı olamadılar. Şu an geldikleri konum şu: Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan gitsin. AK Parti Cumhur İttifakı da gitsin. Kim gelsin yönetime? Fark etmez. Kim gelirse gelsin. İster FETÖ'cüler gelsin, ister P K K gelsin, ister H D P gelsin, ister dış güçlerin üzerinde oyun kurduğu ve onların yönettiği bir yönetim anlayışı gelsin. Bunlar için fark etmiyor. Ama Cumhur İttifakı olarak da bizim duruşumuz belli. İnandığımız yol var, birlikteliğimiz var. Bu kutlu birlikteliği de inşallah iki bin yirmi üçte de taçlandırmış olacağız. Yani hiçbir endişemiz yok. Allah'a şükür halkımız, milletimiz ferasetiyle ve e, vereceği kararla her zaman olduğu gibi gerekeni sandıkta yapacaktır. Bu ekonomik durumla da ilgili bir devamını getirdiğimde biliyorsunuz yeni bir ekonomik modele geçtik. Yani istihdam, üretim, ihracat odaklı bir yeni e, sisteme geçtik.
Evet.
Ve bu sistem içerisinde bakın e, ilimizde de etkilerini görüyoruz. Şu an organize sanayilerimizin tamamı dolmuş durumda. Yeni organize sanayinin genişletilmesiyle ilgili çalışmalara başladık. Türkiye bu olumsuz geçen pandemi koşulları ve dünyayı etkileyen ekonomik koşullar içerisinde en fazla büyüyen ülkelerden birisi Türkiye. En fazla ihracatını artıran ülkelerden birisi Türkiye. Üretimi en fazla artıran ülkelerden birisi yine Türkiye. Biz bu dönemi de fırsata çevirerek Türkiye olarak çok iyi noktalara geleceğiz. Bunun yansımalarını peyderpey yaşıyor olacağız. Biz faiz olan mücadelemizi herkes biliyor. Faiz lobilerine ülkemizi teslim etmedik. İhracat, istihdam, üretim odaklı anlayışımız e, devam edecek. Bu anlayış çerçevesinde de bakın Cumhurbaşkanımız da, Sayın Cumhurbaşkanımız da ifade ediyor. Bu yılın son çeyreğinde olumlu yansımalarını hep beraber göreceğiz. Birçok şey de yavaş yavaş her şey rayına oturmaya başladı. Önümüzdeki süreçte akaryakıt fiyatlarında da bir iyileştirme, dün akşam yine indirim gerçekleştirdi. Önümüzdeki süreçte de E, daha iyi noktaya geleceğiz. Ve bunların yansımalarını hep birlikte yaşayacağız. Tarımdaki e, bizim çalışmalarımız var. Diğer alanlardaki çalışmalarımız var. Vatandaşımızın alım gücünü daha iyi noktaya çıkarmak için de önümüzdeki dönemde kişi başı geliri artırmaya dönük hedeflerimizi de ortaya koyduk. Yani biz kararlı bir şekilde ekonomimizi daha iyi noktaya getirmek için bütün çabaları sarf ediyoruz. Bu konuda milletimizin endişesi olmasın. Tabii ki bu dönemde hep beraber zorlandık. Bizler de e, halkımızın bu sağduyusuna da teşekkür ediyoruz.
Evet.
Bu dönemi e, içerisindeki e, hassasiyetlerinden ve <clears throat> anlayışlarından dolayı da teşekkür ediyoruz ama şunu halkımızın da e, buradan ifade etmek istiyorum. Biz e, bu dönem öncesindeki zorlukları nasıl e, hepsini bitirdiysek, bertaraf ettiysek, ekonomik olarak Türkiye'yi ilk on ekonomi arasındaki koyduğumuz hedefler hiçbirisinde sapma yok. Yine bu hedefler doğrultusunda güçlü ve büyük Türkiye olma hedefi doğrultusunda çalışmalarımız devam ediyor. Artık eski Türkiye yok. Türkiye'de inşallah doğalgazımız örneğin gelecek yıl seksen milyar bir girdi sağlanacak. Bu seksen milyar girdi sağlandığında bütün halkımızın refah seviyesini etkileyecek bir şey olacak. Kendi arabamızı inşallah e, piyasaya sunmuş olacağız.
Tok, evet.
Diğer yine enerji alanında yaptığımız yatırımların faydasını göreceğiz. Nükleer santraller, güneş enerji santralleri ve diğer alanda yaptığımız çalışmalar. Bir taraftan önceki siyaset dönemlerinde kapatılan kuyuları açıyoruz, hepsinden Allah'a şükür petrol çıkıyor. Onlar da çok büyük fayda sağlayacak. Akdeniz'de yaptığımız çabalar boşuna değil. Bugün Karadeniz'de de yine e, bizim doğalgaz aramayla ilgili yine çalışmalarımız devam ediyor. Yani onlardan da sonuç alacağımızı düşünüyoruz ve e, üreten ve büyüyen bir Türkiye'yi önümüzdeki süreçte e, hepimiz e, görmüş olacağız.
Evet.
Bu konuda da hiçbir endişemiz yok. E, bununla da ilgili zaten Milli Savunma Sanayi'de yaptığımız çalışmaları tüm dünya takdir ediyor. Son dönemde de bakın bu en sıkıntılı dönemleri bu sağlık alanında çabuk belki unuttuk da Covid döneminde yaşadığımız, pandemi döneminde yaşadığımız süreçlerde o süreçlerde vatandaşlarımızı en güzel şekilde yani bu süreci yürüten ve bu sürecin sonunda bütün vatandaşlarımıza sağlık hizmetini sunup en az hasarla atlatmak için çalışmaları yürütüldü ve atlatıldı. Dünyaya örnek teşkil edecek bir çalışma gerçekleştirdik. Bunu yaparken de biz kırk beş günde solunum cihazı ürettik. kırk beş günde hastane yaptık. Hani hastanelere karşı çıkan C H P'liler var ya.
Peki, peki pandemi demişken tekrar vaka sayıları artmaya başladı.
Evet.
Ee, şu anda Kastamonu'da durum ne? Yani
Tabii bilimsel olarak biz e, bu konuyla ilgili <clears throat> çok e, konuşmamız doğru değil ama vaka sayılarında son dönemde bir artış var.
Vaka sayısı olarak.
Hem ilimizde, hem ülkemizde ve dünya üzerinde.
Evet.
Yani şükürler olsun burada e, vaka, yani yeni e, varyant diyelim, çok hızlı yayılan bir varyant olduğu için e, yani son varyant e, çok sayıda e, vaka tabii tespit ediliyor.
Evet. Çok hızlı. Yoğun bakım.
Yoğun bakımda biraz e, yatışlar fazla ama diğer varyantlara göre, yani e, bu bilimsel olarak da zaten söyleniyor. E, ölüm oranlarındaki düşüş en büyük e, bizim sevincimiz.
Evet.
Yani bu noktada tabii ki tedbirli olmak, yine tedbirlerimizi elden bırakmamak gerekir. Özellikle e, yaşlı e, hemşerilerimiz, e, kronik rahatsızlığı olanlar daha dikkat edilmeli veya hatırlatma dozu aşılarımızı hepimiz olursak, e, çünkü pandemiye karşı en büyük e, silahlarımızdan, gücümüzden birisi de aşılar. Kendi aşımızı da ürettik biliyorsunuz.
Evet.
Yani kendi aşısını üretebilen ender ülkelerden biriyiz. Dünyanın birçok ülkesine yardım etmiş bu dönemde ülkelerden biriyiz. Biz e, kendi ülkemizde bu dönemde yaptığı bütün çalışmalardan dolayı gurur duyuyoruz. Cumhurbaşkanımızdan ve bütün yapılan çalışmalardan, bakanlık çalışmalarından dolayı gayet mutlu ve gururluyuz bu konuda.
Peki yorum.